Çünkü iki bin yirmi dörtte bir, hukuk mesleklerine giriş sınavından muaf olanlar var. İki, idari yargı sınavına girmek isteyen İ B F'li, S B F'li olup idari yargı ön sınavından muaf olanlar var. Üç, İ B F'li, S B F'li şu an son sınıflar olup idari hakim olmak isteyenler var. Dört, hukuk fakültesinin şu an son sınıfında olup hakim savcı olmak isteyenler var. Şimdi bunların hepsinin rekabete gireceği bir iki bin yirmi dört hakimlik sınavından bahsediyoruz. Dolayısıyla bu bir iki bin yirmi üç standardı veya öncesindeki bir başvuru sayılarından tutun da niteliğe kadar, çalışma azminden tutun da o bilinçli çalışma sürecindeki alınacak karşılığa kadar birçok değişkenliğin olacağı kanaatindeyim. Çünkü şöyle düşünün, Eylül ayında olacak bir hukuk meslekleri giriş sınavına şu an son sınıflar girmek zorunda, doğru mu? Hemfikir miyiz bu konuda arkadaşlar? Şöyle bir herkes bir sırtını bir yaslasın, lütfen bana bir odaklanın. Soru cevaba devam edeceğim ama konuyu lütfen tam bir anlayalım. Şimdi şu an hukuk fakültesine veya İ B F S B F'li son sınıfta olan öğrenciler hukuk mesleklerine giriş sınavına veya İ B F'ler idari yargı ön sınavına girmek zorunda mı? Eğer hukukçu, avukat, hakim, savcı, noter olmak istiyorsa hukuk meslekleri giriş sınavına girmek zorunda. Kaç dersten sorumlu? on yedi dersten sorumlu. Bu on yedi dersin içindeki on üç ders hakimlikte mi? Evet, hakimlikte var. Peki bu sınav Eylül'de mi olacak? Çok büyük ihtimal yüzde doksan dokuz Eylül'de olacak bu sınav. O zaman iki bin yirmi dört hakimlik sınavına girmek isteyen Türkiye genelindeki kitlenin çok önemli bir kısmı Eylül ayında hakimlik sınavında sorumlu olduğu on üç dersi halletmiş, tamamlamış, konusunu çalışmış, sorusunu çözmüş, denemesini yapmış bir şekilde Eylül'de H M G S'ye girecek mi? Evet, girecek. Peki Ekim, Kasım, Aralık'ta yapılması planlanan hakimlik sınavına kadar bu arkadaşımız cila üstüne cila atarak hakimlik sınavına girme şansı elde etmeyecek mi? Evet, elde edecek. O zaman iki bin yirmi dört sınavına, hakimlik sınavına girecek muaf öğrenciler rehavete mi gark olmalı, yoksa yepyeni olan bu sınavın olası sonuçlarının verisi geçmiş yıllarda olmadığı için tedbirli mi davranmalı? O yüzden ben her yıl zaten diyordum ki olabildiğince erkenden girin. Bunun kime zarar var? Bana zarar var sadece. Çünkü ben beş ay ilgileneceğime on ay ilgileniyorum öğrenciyle. on iki ay ilgileniyorum. Ama öğrenci tarafından bakarsak iki dersi halledemedin, anlayamadın, e halledeceğin zamanın var. E vizen vardı, finalin vardı, çalışamadığın zamanlar oldu. Onlar bitti, çalışacağın zamanın var. Bir yerde mesaili çalışıyorsun, evlisin, mutlusun, çocuklusun. Kendine sınava hazırlık sürecine ayırdığın zaman az. E o zaman son dakikaya bırakma. Yani hangi tarafından bakarsanız bugün artık Ocak ayının ortasındayız değerli arkadaşlarım. Ocak ayının ortasındayız. H M G S'den sorumlu olanlar.
Kulak kabartın bana. sekiz buçuk aylık bir zamanınız var ortalama. on yedi dersten sorumlusunuz. Muaf arkadaşlarım, size sesleniyorum. Maksimum on bir aylık bir süreç var önünüzde ve binlerce öğrenci Eylül ayında rakibiniz bu süreci bitirmiş olacak. O yüzden bir yılın altında bir zamanı herkes için varken bugün bütün kariyer kadroları, uzmanlık, müfettiş yardımcı bütün kariyer kadroları K P S S artı kurum sınavları olarak en az iki yıllarını bu işe ayırıyorken bugün kariyer kadrolarının zirvesinde olarak gördüğümüz hakimlik savcılık mesleğini isteyen arkadaşlarım veya H M G S ile birlikte avukatlığı düşünen dostlarım, e siz bir yılın altında bir zamanda çalışmaya niye erinesiniz? Niye yoğunlaşmayasınız? Niye vizem var, finalim var, işim var, gücüm var, hele bir bekleyeyim, hele bir şu olsun gibi süreçlere kendimizi adapte edelim veya mazeretler içerisinde kendimizi konumlandıralım. Benden size nacizane bir öneri. Son dakikaya işinizi bırakmayın. O yüzden ben iki bin yirmi dörtte şu an aktif olan arkadaşımızın sorusu üzerine bunları açtım ya. Aktif olan ilkuzem nokta com'daki Ocak Şubat gruplarımın dışında ne zaman planlamalıyım daha oturup üstüne çalışmam lazım benim. Az önce saydığım gerekçelerden dolayı. Yani geçmiş yıldaki gibi mi yapmalıyım? Yoksa bu şekilde mi daha çok odaklanmalıyım? Sonraya çok bırakmamalı mıyım? Bunun üzerinde hala çalışıyoruz. O yüzden benim şu an en çok önerim Ocak ve Şubat grubu. Bu işi sonraya bırakmamayı ben bile düşünüyorum arkadaşlar.